Evet gençler, şimdi Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri genel tekrar testimizle devam ediyoruz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Atatürkçü düşünce sisteminin oluşmasına etki eden faktörlerden biri değildir diyor. Şimdi Mustafa Kemal'in aile ve yetişme ortamı, Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu durum, Mustafa Kemal'in eğitim hayatı, dünyada 19. yüzyılda ortaya çıkan gelişmeler ve 2. Dünya Savaşı'nın sonuçları. Şimdi hepsi baktığımda A, B, C ve D seçenekleri Mustafa Kemal'in fikir hayatını oluşturmuştu hatırlarsanız. Ancak 2. Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal yaşamıyordu bile. Kendisi 1938'de hayatını kaybedeceği için 2. Dünya Savaşı da 39'da başlayacak ve 45'te sona erdiği için cevabım ne olacak? Edirne seçeneği doğru olacak. Şimdi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Atatürkçülük ırkçılığa karşıdır, yeniliğe açıktır, milli kültürü yüceltmeyi hedefler. Şimdi diyor ki bu özelliklerinden hangileri milliyetçilik ilkesi doğrudan ilişkilidir diyor. Milliyetçilik ilkesiyle doğrudan. Şimdi ırkçılığa karşı mıdır? Evet. Yeniliğe açık olmak doğrudan milliyetçiliği kapsamaz. İnkılapçılık ilkesini kapsar. O yüzden 2 ele alamayacağım. Bir kesinlikle var. Milli kültürü yüceltmeyi hedefler. Anahtar kelimelerim içinde milli kültür de vardı zaten. O yüzden 1 ve 3 ne olacak? Doğru cevabım olacak. Üçüncü sorumuz yukarıdaki sözüyle Atatürk hangi ilkesinin önemini vurgulamıştır? Efendiler, bu büyük zaferin çeşitli unsurları üstünde en önemlisi ve büyüğü Türk milletinin kayıtsız şartsız egemenliği eline almış olmasıdır. Egemenlik kayıtsız şartsız millette ise cumhuriyetçilik ilkesinden bahsediyor açıkça. Şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki Atatürk'ün bu sözünde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmıştır? Atatürk eğer yeni bir devlet kurulacaksa ancak Türk çoğunluğunun toprağın üzerinde kurulabilir demiştir. Mustafa Kemal'in bu sözü şunun önemini gösterir arkadaşlar. Ulusal devlet anlayışı. Farkındaysanız ne diyor? Türk çoğunluğunun toprağı ifadesini kullanmış. Hepsi bizim için önemli diğer öncüller, ancak en önemli vurgu neydi? Ulusal devlet anlayışı ilkesinde olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Şimdi Öğrencilere bu ifadenin Atatürk'ün hangi ilkesiyle ilişkilendirildiğini soran Deniz öğretmeni hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Deniz öğretmen tahtaya Atatürk'ün din ve vicdan meselesidir. Din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanının emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz, düşünceye karşı değil sözlerini yazmıştır. Şimdi Mustafa Kemal alenen ve açıkça hangi ilkeden bahsediyor? Laiklikten. Hemen bakıyorum. A seçeneğinde zaten cevaba ulaşıyorum. Ancak diğer öncüllerim. Arda devletçilik demiş, ekonomi temelli olduğunu biliyorum. Milliyetçilik demiş Murat, milli bağımsızlık. Destan halkçılık demiş. Toplumsal bir eşitlikten bahsetmiyor paragrafta. Bunu da ele alamayacağım. Ve Pınar da inkılapçılık demiş. Herhangi bir çağdaşlaşmadan bahsetmemiş. Din ve vicdan hürriyetinden bahsettiği için Emre'nin cevabı doğru olarak kabul edilecek o zaman. Şimdi 6'ya baktığımda bu özellikler Atatürk'ün hangi temel ilkesiyle ilişkilendirilebilir diyor. Tüm vatandaşlar kanun önünde eşit olması. Anahtar kelimeyi vermiş. Devletin tüm vatandaşlarına karşılıksız hizmet getirmesi ki bu sosyal devlet anlayışıdır. Toplumun yararı gözetilir. Kişi hak ve özgürlüklerinin tümüyle kullanılması. Alenen zaten ilk cümlede bana neyden bahsetmiş? Eşitlikten bahsetmiş, sosyal devlet anlayışından bahsetmiş, kişi hak ve özgürlüklerinden bahsediyorsa halkçılık ilkesini ele alacağım o zaman. Şimdi burada bir gazete haberi var ve diyor ki yukarıdaki gazete haberi doğrultusunda yer alan gelişme Atatürk'ün hangi ilkesi doğrultusunda ortaya çıkmıştır? Diyor ki mecliste büyük bir gün sınıf farkını gösteren ünvanlar yıkıldı. Şimdi ünvanlar ağa, hacı, hoca, işte hanım, bey gibi ifadeler ne yapıldı? Böyle sınıfsal farkları ortaya koyan ünvanlar kaldırıldı. Gazetede de bundan bahsediyor. Bu hangi ilkeyle alakalıdır? Milliyetçilik diyebilir miyim? Hayır. Çünkü milli bağımsızlık, dil, tarih, kültürden bahsetmemiş. Laiklik diyemem. Din ve vicdan hürriyetinden ya da akıl ve bilimsellikten bahsetmemiş. İnkılapçılık değil. Çünkü direkt doğrultu olarak toplumsal eşitliği sağladığı için halkçılık ilkesi diyeceğim. Zaten devletçilik biliyorum ki ekonomik temelli bir ilke. Şimdi 8. sorumuza baktığımızda bu tanımdan yola çıkarak Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı gibi unsurlardan hangilerini reddeder? Diyor ki Atatürk'e göre millet sınırları belli bir vatan toprağı üzerinde yaşayan, ortak bir geçmişe sahip olan, gelecekte de ortak gayede birleşen insan topluluğudur. Şimdi bu tanımdan yola çıkarak hangisini reddetmiştir Mustafa Kemal? Irksal yapı. Kesinlikle. Farkındaysanız diyor ki aynı toprak üzerinde yaşayan, ortak bir geçmişe sahip olan ve gelecekte de ortak bir gayede birleşen insan topluluğu. Herhangi bir ırktan bahsetmemiş.
Dil ve tarih birliği. Herhangi bir şekilde Mustafa Kemal bunun vurgusunu yapmış mı? Hayır. O zaman ikinci öncülümü ele alamam. Din birliği. Hangisini reddeder? Mustafa Kemal din birliğini ne yapar? Reddedecek. O yüzden cevabım 1 ve 3 olacak. Dil ve tarih birliğini zaten açtığı kurumlarla sağladığı için Mustafa Kemal bunu reddetmez. 1 ve 3 yanlış cevabım olacak arkadaşlar. 90. sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi bu bilgilere göre Atatürkçü düşünce sisteminde aşağıdaki kavramlardan hangisini ilke edinmiştir? Atatürkçü düşünce sisteminde her şey için medeniyet, hayat için en hakiki mürşit ilimdir, fendir yöntemi esas alınmıştır diyor. Bu bilgilere göre temel ilke. Şurada hemen en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyor. Mustafa Kemal neyi savunmuştur? Akılcılık ve bilimselliği ön planda tutmuştur. Temel ilke. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edebiliriz. Şimdi bu durum aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin ortaya çıkışını zorunlu kılmıştır diyor. 1926'da çıkartılan Teşviki Sanayi Kanunu ile özel sektör ekonomiye çekilmeye çalışmış ancak halk bu kanuna yeterince ilgi göstermemiştir. Bu durumun temel sebebi halkın elinde sermaye birikiminin olmamasıydı. Şimdi baktığımda hangisinin zorunlu olduğunu soruyor bize. Ekonomi alanında yapılan bir ne olacak? Atatürk ilkesi olacak. İnkılapçılık, laiklik, cumhuriyetçilik ve milliyetçilik benim için yanlış ifadeler olacak ve devletçilik ilkesi doğru cevabım olacak bu durumda. Bir sonraki sorumuzda bu tanımdan yola çıkarak Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi kavramlarından hangileriyle ilişkilidir diyor. Şimdi baktığımda Cumhuriyetçiliğin anahtar kelimeleri neydi? Milli egemenlik. Şimdi Cumhuriyet egemenliğin milletin bütününe ait olmasını ifade eder, hem devlet hem de hükümet şeklidir. Hükümet şekli olarak devlet başkanı ve Millet Meclisi'nin belli bir süre için seçimle iş başına gelmesidir. O zaman ulusal iradeden ve ulusal egemenlikten bahseden bir metin verdilerse bana cevabım 1 ve 3 şeklinde ortaya çıkacak. Ulusal bağımsızlık diyebilmem için milliyetçilik ilkesinden bahsetmem gerekir. Bir sonraki sorumuz, buna göre cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkesinin doğal sonucu ilkelerinden hangileridir diyor soru kökünde. Atatürk ilkeleri birbirini tamamlayan ve birbirine bağlı bir bütün teşkil etmektedir. Şimdi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkesinin doğal sonucu olarak diyor. Halkçılık ele alacağım.
Baktığımda cumhuriyetçilik ve milliyetçilikle bağdaşan tek öncülün halkçılık olduğunu görüyorum. Laiklik ve devletçilikle bütünleşen bir süreç yok ortada. O zaman yalnız Adana cevabım benim için doğru olacak. Şimdi bu bilgilere göre devletçilik ilkesiyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir diyor. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde devletçilik ilkesi şöyle tanımlanıyordu. Özel çalışma ve faaliyeti esas tutmakla beraber mümkün olduğu kadar az zaman içinde milleti refaha ve memleketi gelişmişliğe eriştirmek için milletin genel ve yüksek yararlarının gerektirdiği işlerde özellikle iktisadi alanda devleti fiilen ilgilendirmek önemli esaslarımızdandır. İktisat işlerinde devletin ilgisi fiilen yapıcılık olduğu kadar özel girişimlerin teşvik ve yapılarının da düzenlenmesi ve denetlenmesidir diyor. Bu bilgilere göre devletçilik ilkesiyle ilgili olarak hangisi söylenebilir ifadesi var. Ekonomide devletin etkin kılma, ülke ekonomisini güçlendirme, halkın ihtiyaçlarını karşılama demiş. Baktığımda, şimdi dediğim gibi bakıldığında ekonomide devleti etkin kılma esas. Ülke ekonomisini güçlendirme ve halkın ihtiyaçlarını karşılama devletçilik ilkesini kapsadığı için cevap anahtarımdan bütün öncülerim doğruysa 1, 2 ve 3 seçeneği bizim için doğru olacak arkadaşlarım.